Dostlarım merhabalar, hoş geldiniz. 5'iz. Güzel bir maçla karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi şöyle, normalde karşıdakiler de arkadaşlarım. Hatta 3 tanesi arkadaşım. Geçen de hatta beraber video attım Gus Global 1 diye. Yani eşleşiyorlardı, ben de eşleşiyordum. İstiyorsanız bekleyek dedik. Sıkıntı yok dedik. Öyle beraber bir video çekiyoruz işte. O şu an Global 1 mi emin değilim çünkü bir dakika. Biliyorsunuz ben Yüce'deyken maç bulmuyordu. O da Yüce olmuştu 100 yıldız erkenden. Global 1'di. Hani maç bulana kadar birden düşmüş olabilir. Şu an bilmiyorum çocuğun ne olduğunu. Ama hani maç bulsaydı birden düşmezdi eleman. Ben böyle eleman falan lafını çok kullanıyorum zaten biliyorsunuz siz. O yüzden oralara geçiyorum arkadaşlar. Şimdi bunu alamadık, tamam. Bir çarımız yavaş. O yüzden birazcık kule altı sakin takılacağız. Ayakkabıyı zırh mı yaparız? Büyü direnci mi yaparız? Şöyle bir bakayım. Yani duruma göre en son Athena bile yapabilirim. Hani ben böyle maçlarda tank kasmaktan çekinmiyorum. Umurumda da olmaz valla. Ayakkabı yerine bir tane doğa yaparım. En sonunda giderim bir tane büyü direnci yaparım. Tertemiz keyfime bakarım. Ama şu an bunu zırh yapacağım. Ama bunu zırh yaparsak. Abi büyünün şeyi de çok iyi pasifi ya. Neyse biz bunu büyü yapalım. En son duruma göre bir şeyler yaparız. Şimdi güzel bir maç dönecek. O yüzden arkadaşlar sizler de videoya güzel bir like atarsanız çok sevinirim. Gerçekten çok sağlam bir maç dönecek çünkü. Diyelim devam edelim. Hala 12.000 abone olamamışız biz. Aha diyelim. Bir destek olursanız seviniriz diyelim. Şimdi videomuza bir geçelim. Şu farmlara falan da bir dikkat etsem keşke. Saçma sapan vuruyorum. Son vuruş vuruş hiçbir şey alamadım. İyisin kanka. Şimdi birazcık kule parası bana çok iyi gelebilir şu an. Karşı orman su iyiydi değil mi? Nereden başladığını hiç dikkat etmedim. Ona baksaydım iyiydi. Red'i başlıyor. Red'den başlamış o zaman. İlk onu almıştır. Şurayı bir hızlayalım. Bu arada ablemi falan hani onların geldiğini bildiğim için ablemi savunma artı kalkanım var. Ayakkabıyı da savunma yaptığım için kolay kolay düşmem. Uzayan oyunda da zaten can yakarım. Diyelim. Hop seni de aldım. Buradan bir çıkalım. Kaplumbağa fight'ına bir destek atabilirim. Hoca oraya ben ulti tuttursam bir şey olur mu diye bir düşündüm ama bir şey olmaz gibi görünüyor. Tamam denemeyelim o zaman. Şimdi buralarda ses soluk yok. Şu eleman ortada yok. Ona dikkat. Yengeç mi çıktı lan? Tamam. Güzel. Kaplumbağayı da aldık. Güzel başladık şu an. Ama işte oyun uzarsa tutacak pikleri var mı diye bakıyorum. O da yok. Yani erken oyunda düşmezsek, hata da yapmazsak erken kapanır gibi oyun. Sakin ol kral. Biraz gergin oynuyorsun. Vur bakalım. Yani bilmiyorum, bana mantıklı gelmiyor böyle şeyler. <laughs> Dursun, sıkıntı yok da. Bir şey elde edemiyor. Şimdi Gatot buradaydı. Burayı yok, bunu salacağım. Gusta burada, ölmeyelim boşu boşuna. Şimdi arkadaşlar 300 gold öndeyiz. Oradan yana sıkıntımız yok. Hata yapmak istemiyoruz herhangi bir yerde. Canımız az, onun canı full. O bize daha fazla vurdu çünkü. Bizim middekine çöktüler.
Katledildi.
Dur bakalım. O ne hocam orada? Arada kalan biri yok değil mi? Tamam, bir base'e gideyim geleyim. Şimdi şöyle bir genel baktığımda arkadaşlar beni burada korkutan pik. Kanka niye böyle oynuyorsun ya? Bir şey elde edilmiyor ama. Neyse. Beni burada korkutan pik oyun uzadığı zaman Sui ile Gatot. Diğerlerine bir şekilde karşılık veriyorsun ama Su'yu tuttuğu an ölüyorsun. Bir de çok saçma bir hasar var. Canı oranla mı vuruyordu neydi? Tam onu da bilmiyorum. Öyle bir şeyleri vardı. O yüzden o çar beni biraz korkutuyor. Gatot da yansıma alıyor. Pasifle ölmüyor falan filan. O yüzden ondan da bir tık şey yapıyorum. Onlara dikkat ettiğimiz zaman güzel oyun çıkartırız da. Kanka sen niye benim kulemin altında oynuyorsun? Kule koruması var biliyorsunuz değil mi? Hani hasar atıyorsunuz da. Neyse. Hala 300 gol fark var. Hani bir şey değişmedi şu an.
Büyüsü hazır.
Dur bakalım. Ben bir tık alta gitsem nasıl olur? Kanka üstü de itmem lazım ya. Peki hocam. Hiç bu nereden girdi buraya? Onu beklemiyordum ben. Alta git işte, ne işin var ki senin burada? Yanlış yaptık. Güzelsin. O da öldü galiba.
Bağlantı hazır.
Kaplumbağa alıyorlar mı? Yok, karşı ormancı ölüyor. Denemezler. Denerler mi? Denemezler ya. Şimdi biraz daha dikkatli oynamamız lazım. Ben onun oraya girdiğini görmedim. Haritada adam yokken bekle abi geride. Acelen ne? Aa, dur geleyim oraya ben. Ama Teriz'de ultisi yersek ne olacak?
Savaş büyüsü beklemedi.
Tamam, buradan bir şey çıkmadı. Kanka bizim ormancımız yoktu. Tamam, o da gitti de. Bunu da doşladık. Yok, buraya girmeye gerek yok. Ben birazcık farma yatmam lazım. Buradan üste çökerler mi? Geliyorlar. Birazcık geride oynamam lazım benim şu an. Dur bakayım. Biraz geriden geriden takılalım. Yani dediğim gibi belirli bir yere kadar sakin oynamam lazım. Ondan sonra dahil olacağız oyuna. Şu an Gus'tan tek yeme ihtimalimiz ne? 2 item bitirmiş. Belli olmaz. Şuna hasarını yemeyelim. Vurdum kanka ben bunu. Tamam, güzel. Onu da flash'ını aldık. Gayet iyi. Bir kamikaze denedi de. Kule altı bilmiyorum ya. Denendi. Bilmiyorum. Kanka oradan çıkman lazım senin. Benim şu ikinci itemi bitirmem lazım. Kanka bunun canı gitmez gibi ama. Bir de ben saplayayım şöyle, güzel. Tamam, gayet iyi. İtemin bitmesine şimdi. Ama Granger önde ya. Çocuk gerideydi bayağı. Orada bir düştük ya. O kötü oldu bizim için. Burada asisti şuydu buydu aldık ama XP'yi aldık mı? Peki. Şunu alsam bu ne kadar gold veriyor ki artık? Şimdi kalkanım yok. Önde yakalanmamam lazım. Ne verdi? 109 verdi. Gayet iyi. XP'yi verdik. Şuraya toplanın siz de, biz de buraya alalım. Granger de ölürse daha iyi. Çok iyi olur.
Güzel. Asist alamadık ama olsun, önemli değil. Şimdi biz de burayı açtık, artık Granger skorumuz var. Bence gayet iyi. Şuranın koruması vardır. Şu an için çok bir şey alamaz oradan da. Ne yapıyorsunuz? Oo. Tam tutmadı da. Gus nerede acaba? Gus olabilir şuralarda ya. Güzel. Şimdi karlı değiliz bu arada. Hani skor aldık ama Su'ya bir sürü kule verdik. Geldim kanka ona. Hoca onu ben kovalamak istemiyorum. Birinizin şu üste bakması lazım. Ben birazdan kule takasını kazandıracağım kanka. Üste git. Ey. Ben birazdan kule takasını öne geçireceğim takımı. Onu merak etmeyin. Sana yardım edelim. İşte kuleleri verdik hep. Kulelerden gerideyiz. Bir şey olarak öndeyiz ya. Erkenden kuleleri verdik ama dediğim gibi hallolur. Şu bitebilir mi artık? Teşekkür ederim. Sabahtan beri bir tane itemi bitiremedik arkadaş. Dakika 7 oldu ya. Şuna şöyle birazcık deneyelim. Ultisi yokken aslında bir atlayabilirim kafasına da. Şu an için hasarım yeterli mi bilmiyorum. Birazcık daha şeye ihtiyacım var. Bir takas, bir şeyler görmem lazım. Elemanda zırh botu var. Can yakabilir. Bu arada ben birazcık split mail'de oynayacağım için şunu almak istiyorum. Ver artık. Heh, güzel. Tamam. Farmımız iyi. Genel olarak da her taraf eşit abi. Sadece kulede gerideyiz biz. Şöyle çok gerilerden dikkatli takılalım. Kafamıza çökmesinler. Hiçbir yerde görüş yok. Tamam, Gus'u gördüm. Suyu yok sadece de o da ölür müyüm ona da emin değilim ki ya. Tamam, onu da gördüm. Granger yanlış W mu attı? Ben mi yanlış gördüm? Şimdi Gus yok ortada. Ha, Gus'u da gördüm. Aslında şuraya bir gelebilirdiniz abi yan. Çökebilirdik aniden. Tereza gelene kadar ben buranın içinden geçerim zaten. Tamam. Granger'ı görmemiştim geldiğini. Çıkabiliyor musun oradan? Yani kalkanım var, basarım da. Granger ulti atabilir. Şöyle biraz gerilere gelelim. Daha kıvama gelemedik arkadaşlar. Zamanı var. Bir tane salladım oraya. Kanka. Yok ya. Şimdi Çargat'a fokus atacak. O ara Granger bizi kesecek. Kitlesem bile adamın canı az olduğu için Char diğerine dönecek. O yüzden gerek yok. Şimdi Lord Fight'ı var. Farmlar hala eşit. Ya dediğim gibi böyle bir maç dönecek yani. Şu altın farmını itelim hemen. Çok da görüş vermeyelim. Lord var yukarıda. Gayet iyi. Tamam, iyi durumdayız. Bir yerde hata yaptık. Orada da öldük. Hataya yer yok hocam. Ben alttan devam edebilirim bence. Ultimiz yok ama. Dur bakalım.
Bu ulti attı. Ben burayı açtım. Ya bir ya iki kule alırım diye düşünüyorum. Suyu ortalarda yoksa tabii. Şöyle bir hızladım. Ha, suyu da gördüm. Tamam, ben buranın patlamayı bile alabilirim arkadaşlar. Çok açık verdiler buradan. Şöyle minyonlara bir vuralım. Bu öldü galiba. İyisin. İtem de bitti. Bir tane de şundan alacağım. Şunu da sallayayım hatta. Ya oyun kere senin. Oradan oraya nasıl geçirdim ben Allah aşkına. Tamam, bu da gitti. Lord'u aldık. Gayet tertemiz fight. Şimdi altın patlamayı aldım. Alttan iki kule aldım. Ekstra geldik. Lord aldık. 4 tanesi de öldü. Artı mid'i aldık. Alamadık, bir de smite attı. Ama minyon geliyor. Alırız. Şöyle bir karşı maviye giremez miyiz? Yok, giremeyiz. Minyonlar geliyor. Acele etmeyelim. Tamam. Arkadaşlar dediğim gibi güzel bir like atarsanız çok sevinirim videoya. 12.000 abone de hala olamadık. Ona da bir el atarsanız çok güzel olacak gerçekten artık. Büyümemiz lazım be. Bir şeylerin oturması lazım. Şimdi arkadaşlar. Gus yok ortada. Tamam, Gus'u gördüm. Erken oyunda Gus, uzayan oyunda Sui ile Gatot. Onlara dikkat etmem lazım benim. Oo, çok seri, çok sağlam döşedi. Dur bakayım. Bence burayı zorlamayalım. Gel kanka geri. Seni bir hızlayayım ben. Geliyorum üste. Dur bakalım, dur bakalım. Tamam, sen buraya gittin zaten. Hemen şuraları alalım da rakip almasın. Tamam. 8400 farmımız var. Bir tane doğa rüzgarı lazım. Zırh delme lazım. Seni alayım. Bunlar nereye gitti? Ona basmam lazım da oradan bana sekebilir. Niye W'lerim işlemiyor? Adama W vuruyorum. Ha, gerçi Gus buff yemişti değil mi? Q'dayken W yemiyordu. Güzel denedi de. Şimdi arkadaşlar canım benim az. Sizin hamle yapmanız lazım benim oynamam için. Önce ben bir şurayı açayım. Sonra birazcık can toplayayım. Sen de vurayım kanka duvara. Güzel. Arkadaşlar ellerinize sağlık eğer videoyu izliyorsanız. Güzel maçtı. Çekişmeli maçtı. Herkesin eline, koluna, bacağına sağlık. Arkadaşlar sizlere de güzel bir video izletmek istedim. Şöyle çekişmeli tadında. Yani bu oyun artık böyle maalesef. Bir yerde hata yaptığınız zaman gidiyor oyun. Öyle işte. Umarım keyif almışsınızdır. Dediğim gibi like atıp abone olursanız çok sevinirim. Global 19 olduk. Rakibin de ellerine sağlık. Global 16'ya düşmüş. Dediğim gibi o da maç bulmadığı için düşmüştür. Yoksa Global 1'de eleman. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Dostlarım merhabalar. Tekrardan hoş geldiniz.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Arkadaşlar Helcurt oynayacağım. Takımda o tipi Mia var.
Hepsini ez ve geç.
Diğeri Chumu aldı. Bilmiyorum muhtemelen. Karşıda Alucard Floryn var.
Minyonlar doldu.
Böyle fight odaklı pick attılar. Ben de dedim ki hemen şöyle bir split çarı alayım. Fight'ları kaybedeceğiz zaten muhtemelen. Hemen split'te Mia ile beraber yararız dedim. Mia'yı kastıracağız. Oynayacağız. Hadi bakalım.
Öyle olmadı sanki hocam. Info da vermişlerdi oysa ki ama. Mahallede çok ses var. Ses bitmiyor zaten. Aha şu kule altı solo kill yedi gördüğünüz gibi. Yani adam X-Borg oynamış, bilmem bir şey oynamış. XP main ama geliyor bu maça çoğu çekiyor yani. Ne diye, ne yapacaksın ki? Artık alıştık yani, yapacak bir şey yok arkadaşlar. O yüzden Mia'yı kastıracağız. Yapacak bir şey yok. Faşa yine gelecek muhtemelen, buraya geliyordu. Toplam burada. Hadi. İyi, Mia'nın aklı çalışıyor mu? Yok, çalışmıyormuş. Dedim herhalde lane donduruyor. Karşı ADC'nin açılmasını bekliyordu, umurumda değil. Şunu atalım. Tigreal. 2 levelsin. Kaybederiz kral. O nasıl değdi bana? Ben buradan çıkayım. Oyalanmayacağım hiç. Onlar da çıkarlar oradan. Öf, XP'ye gitsek oradan da bir şey Of ya. Hiçbir yer yok. Şunun midini çalsak. Çalmayalım. Kaplumbağayı oynasak. Oraya da oynamayalım. Tamam, orman döneceğiz. Bir şeyler bitirelim de ondan sonra sağ solu çalmaya başlarız. Şu an kaplumbağa alıyorlar muhtemelen. Ama Tigreal Reis yani geç kaldın sanki biraz kral. Onun için önceden konum alman gerekiyordu. Yani bodozlama girip kaplumbağayı nasıl çalarsın? Ha, çalarsın, bekle. İyi, güzel. Yani çok karşılığı şey oldu mu bilmiyorum ama bizimki ölmeseydi iyiydi sanki. Bunu aldık. Şu ayakkabıyı bitirelim. Aslında ben bunu keserim ama şunu da çekelim bu tarafa. Ya bizimkiler kendini göstermezse alırız diyecektim. Oha. Ultisi olsa keserdi la bu bizi. O ne fazla vurdu öyle. Arkadaşlar şuraları hızlı hızlı döneceğim. Bu arada dün video atamadım. Sınav vardı. Onu da oynarız. Şunun ultisi var. Kanka yani atacağın ultiye çoğu bilmediğini şuradan anlayabilirsiniz ya. Adam stun atıyor, bekliyor. Arkasına geçmeye çalışıyor. Hocam bir insect, bir flash, bir W yani bir yerlere geçebilirdim bence. Neyse tamam, sıkıntı yok, olsun. Hemen gidelim kendi ormanlarımızı da dönelim. Farmımız iyi, sıkıntı yok. Alucard'ı Helcurt'la halledeceğiz. Saldırsana şunu. Oyna oyna oyna. O da oynamıyor ki. Niye o kadar saldırı atıyorum kuzum yani. Of. Aferin size ya. Vallahi ormancı düşmanlar, ormancı katilleri sizi. Hiçbir genge karşılık vermeyin. Ormancınız öldükten sonra her tarafa gidin, tamam mı? Allah'ın cezaları ya. Ulan, lan ne oluyor bu mahallede? Ulan tek şeyimiz gank attırmaktı yani. Yardım etmek sadece.
Yok size lan kaplumbağa. Almıyorum. Bencil oynuyorsunuz madem, ben de bencil oynayacağım. Şimdi arkadaşlar paso orman döneceğim. Tek gördüğümü tekleyeceğim, çıkacağım. Bu takım hak etmedi bizim beşimizi. Toplamıyorum. Şu görmüyorsun değil mi kuzum? Aferin kuzum. Tamam artık saldırı maldır da atmıyorum kimseye. Smite dönüyor. Eğer gelirlerse devam edeceğim. Gelmezlerse bırakacağım bunu da. Alucard maviye gitti muhtemelen. Buna smite atmayıp maviye basardım normalde ama yine takıma güven yok hocam. Yine yalnızız. Kendi bildiğimizi yapalım. Orman dönelim. Hadi arkadaşlar bunlara muhtaç bırakıyorlar beni. Yapacak bir şey yok. Hiç takım oyunu döndürmüyor takım. Ne oluyor orada? Tigreal'da ulti var. Bak Mia'ya bak, şeye bak. Haritadan bakıyor musunuz? Harita geride, Mia geride. Neyi bekliyorlar bilmiyorum mesela. Neyi bekliyorlar mesela? Neyse, ne yapayım yani? Bir de kaçırın onu. Vallahi arkadaşlar az önceki fight'tan da gördüğünüz üzere yalnız takılmak en iyisi. <laughs> Yani Tigreal'a yardım ettik. Faşa'yla Mia izledi sadece. O yüzden yardım yok. Tek tabanca devam. Zaten böyle solo girdiğiniz şeylerde tek tabanca her zaman daha iyi oluyor. Bırak abi kafana göre takıl.
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi.
Niye kovalıyorsun ki beni?
Geri çekil.
Ya kardeşim deli misin? Git. Aa, çılgınlara bak. <laughs> Allah Allah. Adamın minyonlarını aldı insan. Git kulene bak, kulen gidiyor. Bunların sorunları bu zaten. Haritaya bakmıyorlar. Bak gördün mü? Hayvan gibi hasar verdi. Önden farm al. Ya bu da ormanımı alıp duruyor bak Mia. Döverim seni çocuk.
Bir düşmanı katlettin.
Aha.
Buraya kadar.
Onu da keseriz.
2'de 2.
Ama suikastçı modunda olmadığımız için sistemimiz olmadı. Bence Lord alalım ya. Ya da bunlar Lord alsan ne olacak? Kule açmamışız daha. Patlamalar yok, bir şey yok.
Buraya kadar.
Herkes birbirini tekliyor. Bu nasıl iş?
Kaplumbağayı katletti.
Hocam buff var mıdır acaba şuralarda? Göremedim. Onu da alalım biz. Şuradan bir flash ulti bir şey gelir mi hocam? Şuradan geldi hocam. Buraya kadar mı? Şunun bir de shutdown'ı mı var? Kral oynarsan hadi bir flash. La olur olur, o da olur.
Oynamıyorlar ki. At ultini. Güzel. Bu kadar ya. Abi bulduğunuzu indirin ya. 5 kişi. Heh. Bak bir kişiyi keseceksin, diğerleri gelecek. 5 kişiyi beklersek anlaşamayız. Onu da kestiniz. Aferin. Nerede abi burası? Al burayı da. Var mı hocam buff'ın? Yok. Devam et oradan, devam et.
Takımın bir kule yıktı.
Şöyle bir hasar attım sadece. Oha. Kral ona yapacak bir şey yok. Mia nerede bizim? Bizim Mia midde. Mia sen böyle oynamazdın kral. La vurma la artık sabahın köründe. Allah Allah.
Takımın bir kule yıktı.
Evleri göt göte yapıyorlar, ondan sonra böyle oluyor. Neyse dur bakalım. Şuraları hızlı hızlı itelim arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi sola girdiği zaman bu yani. Başka yapacak bir şey yok. Oyun tarzı bu. Nerede şu ördek bacaklı keri?
Geri çekil.
Hadi keri. Hadi keri.
Takımın bir kule yıktı. Kana susamış.
Mia al kral patlamayı. Ben buradan bir topuklayalım bence.
Takımın bir kule yıktı.
Şimdi smite'ımız yok. Bir de ben şu an double attığımı kesemiyorum.
Buraya kadar.
Peki.
Geri çekil.
Güzel oynadı. Yapacak bir şey yok. O canı gitmedi. Karita da öldü galiba. Neyse Tigreal var yanında. Bizim Mia ters ya. Normalde Lord alması lazım. Mia fight'te ölüyor. Mia biz bunları hayal etmemiştik kral. Biri Lord'a vuruyor bu arada. Bait miymiş? İyisiniz.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Güzel.
Düşmanı katlettin. 2'de 2.
Güzel. Stun atmak için böyle bekledim birazcık. Tamam hadi Lord'a. Badang buralara girmemiştir herhalde gizlice. Helcurt'un bir tane bug'ı var galiba. Onu görüyorum. Böyle çaktırmadan çimlerden atlıyorlar. Görüş almıyormuş herhalde rakip bir şeyler bir şeyler. Güzel. Lord'u aldık. Adamları kestik. Keyfimiz iyi. Oraya gelseydi bir deneyebilirdim Badang'a da. Abi tekleyemezsek Badang'a falan ölüyoruz bu arada. Ben 15 levelim, 12 level ama. Şuradan geç de bir tane deneyeyim lan. Her şeyim var. Bir tane de umutsuzluk çekelim. Zeyn beni maça davet ediyormuş. <laughs> Flash'ını aldı. Kral ben görüyorum ya.
Bakalım.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Bundan bahsediyorum. Mesela niye şu an tek atamadık arkadaşlar biz buna?
Bağladı.
Bir tane zırhı var. Zırh delmem de var. 4 ana itemim. W de yedirdik.
Takımın bir kule yıktı.
Ama adamın bir W düz vuruşunu öldük.
Katledildi.
Yani bunu bilmiyorum. O yüzden denememek lazım böyle çarlara.
Buraya kadar. 2'de 2.
Neyse takım kazandı fight'ı da. Ama yani bilmiyorum, çözemiyorum. Çok saçma bence.
Arkadaşın katledildi.
Ama W vurdum an yamulması lazım. Tank değil, bir şey değil.
Saldır!
Bitir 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 bitir. Öyle işte arkadaşlar. Ya vur kuleye. Bak ya. Oğlum salak mısınız siz? Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse like atıp abone olursanız sevinirim. Bir tık mutsuz olabilir bu video. Yeni uyandım, video çekmem gerekiyordu, geç kaldık. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.